Sonunda seni buldum Cenk.
Ee, sen artık kısa kafasının gönderdiği skeçleri okumuyorsun herhalde. Okusaydın bilirdin benim yoga stüdyosunda olduğumu.
Ay kapat çeneni ya. Hala konuşuyor ya. Ukalalık yapma Cenk. Ben Abidin Hoca'nın kurgu dersinden kaldım.
Nasıl kaldın ya?
dört K dosyaları benim bilgisayarımda montajını yapamadım.
Ee, bir dakika, dört K dosyalarıyla sen montajı yapamadın. O ödevi hakikaten yapamadın. Neden yapamadın ki?
Nasıl yapamadın? Sen yaptın mı?
Evet.
Sen nasıl yaptın ya? Benim bilgisayarımdan daha düşük değil mi oğlum senin bilgisayarın?
Abi tamam da sen bir dakika, o dört K dosyaları direkt sekansa mı sürükledin?
Evet, öyle yapmayacak mıydım?
Hayır abi. Onları proxy hallerine dönüştürdükten sonra montajını yapacaktın abi.
İşte sen bana bunu söylemediğin için ben Abidin Hoca'nın kurgu dersinden kaldım Cenk.
Bir dakika, sinema T V öğrencisi olarak bu tekniği bilmemen nasıl benim hatam olabilir ki?
Susar mısın? Çeneni kapat. Bunu bana söylemediğin için sorumlusu sensin ve bunun bedelini ödeyeceksin Cenk.
Ağır ol bak. Nil ve Sevgi bunu yapmaya çalıştı, tamam mı? Okulda zorbalıktan dolayı atıldılar, tamam mı?
Ah, ben burada zorbalık yapmıyorum. Ben kesinlikle zorbalık yapmıyorum. Onların adına da gerçekten üzgün olduğumu belirtiyorum. Ama şimdi benim açımdan bak olaya. Ben şu anda burada kurgu dersinden senin yüzünden kaldığımı öğreniyorum Cenk. Bir de benim açımdan bak olaya.
Aa, evet, yani senin açından baktığında aslında durum üzücü yani. Üzüldüm yani.
Ah, demek üzüldün.
Evet.
Ah, o zaman ben şimdi seni bir proxy haline dönüştüreyim de üzülmeyi gör o zaman Cenk. Seninle daha işimiz bitmedi Cenk. Seninle işimiz bitmedi. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk. Seni deniyor. Bunu beklemiyordun değil mi? Neymiş de üzülmüşmüş de. Kalk ayağa kalk. Kalk, en iyi vuruşunu yap hadi görelim. Hadi en iyi vuruşunu yap. Hadi bekliyorum bekliyorum.
Tamam lan, bunu sen istedin.
Üzülmüşmüş de. Üzülmüşmüş de. Yok bilmem neymiş, kalk ayağa. Kalk.
Oh.
Ay Cenk. Ah Cenk. Senin yüzünden ben kurgu dersinden kaldım. Seni salak. Seni salak. Seni salak. Of, dinlenip dinlenip dövmek istiyorum seni. Of.
Oh, bir daha herhalde böyle şapşallıklar yapmazsın Cenk. Gerçi yapsan da sorun değil. Ben de deşarj olmuş oluyorum. Biraz yoruldum ama iyi geldi. Ay, ben de çok rahatlamış oldum vallahi Cenk ya. Ay, deşarj oldum sayende. Kendine çok cici bak, olur mu? Hadi hoşça kal, görüşürüz. Ay.
Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde Adobe Premiere ile dört K ve üzeri boyutta görüntülerin video montajında size çok zaman kazandıracak olan bu dosyaları nasıl proxy yani düşük çözünürlüklü olan hallerine dönüştürüp çalışabileceğinizden bahsedeceğiz. Bu yöntem bilgisayarınızda daha hızlı bir şekilde video montaj yapmanızı sağlayacaktır. Tüm dosyaları Premiere programına import ettikten sonra istediğiniz dosyaları proxy hallerine dönüştürmek için dosyanın üzerine gelip veya proxy haline dönüştürmek isteyeceğiniz birkaç dosya olabilir. Bu tüm dosyaları seçip mouse'unuzun sağ tuşuna basıyorsunuz ve çıkan menüden proxy ve Create Proxy seçeneğini seçtiğinizde açılan pencerede format olarak QuickTime'ı, preset olarak da ProRes Medium Resolution Proxy'yi seçebilirsiniz. Ve bu pencerede önemli olan diğer seçenek de Premiere programının oluşturulacak proxy dosyalarını orijinal dosyalarının yanına proxy dosyası içerisinde kaydetme seçeneği. Bunu yapması için de buraya basmanız yeterli. Sonrasında OK seçeneğine bastığınızda Adobe Media Encoder açılıyor ve siz Premiere'de işlerinizi yaparken proxy yapmak için seçtiğiniz ne kadar dosya varsa sırasıyla Media Encoder tarafından proxy halleri oluşturuluyor. Bu işlemin süresi seçtiğiniz dosyaların uzunluğu ve sayısına göre değişiklik gösterebiliyor. Premiere içerisinde program monitörünün altında Toggle Proxies butonuna bastığınızda Premiere video montajınız süresince sekanstaki o dosyanın proxy halini kullanarak daha hızlı şekilde çalışıyor. Eğer program monitörünün altında Toggle Proxies butonu yoksa o zaman program monitörünün altında bulunan artı butonuna basıp açılan seçeneklerde çıkan Toggle Proxies butonunu mouse'unuzun sol tuşu ile seçip program monitörün altına sürüklüyorsunuz. Bu çalışma sisteminin en güzel yanı siz daha hızlı bir şekilde video montajınızı yaparken export aldığınızda Premiere orijinal dosyaları kullanarak export alıyor. Yani bu işlem export aldığınız videonun boyutunu veya çözünürlüğünü düşürmüyor. Bu işlem sayesinde Premiere'e import edip izlemekte bile sorun yaşadığınız birçok görüntüyü proxy hallerini kullanarak çok daha rahat bir şekilde video montajınızda kullanıp videonuzu finalize edebiliyorsunuz. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.